Merhaba dostlarım, YouTube kanalımın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün başlıkta görmüş olduğunuz gibi Pet Simulator doksan dokuzda farm yaparken, egg açarken veya herhangi bir şey yaparken yedi yirmi dört oyununuzun açık kalmasını sağlayan bir uygulama tanıtacağım dostlarım. Uygulama tanıtımına geçmeden önce önceki videoda yapmış olduğumuz çekilişin sonuçlarını videonun sonunda görebilirsiniz. Tabii ki her videoda olduğu gibi bu videoda çekilişimiz vardır dostlarım. Çekilişimiz de tabii her zamanki gibi diğer videoda sonlanıyor dostlarım. Haberiniz olsun. Tabii bu çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken videoya like atmak, kanalıma abone olmak, bir de yorumlar kısmına oyuncu adınızı yazmaktır dostlarım. İsterseniz hızlıca tanıtıma geçelim. Evet dostlarım, bugün tanıtacağım uygulamanın ismi Ugphone. Ugphone'u kısaca tanıtmam gerekirse yedi yirmi dört açık olan telefonlara uzaktan bağlantı yapıyorsunuz dostlarım. Bağlandığınız telefonlara Roblox'unuzu veya AutoClicker'ınızı kuruyorsunuz. Böylece yedi yirmi dört açık olmuş oluyor dostlarım. Telefonlar herhangi bir şekilde kapanmadığı için de hesabınızda orada üyeliğiniz devam ettiği süre boyunca açık kalabiliyor. İsterseniz hızlıca kayıt olmaya geçelim. Kayıt olurken dostlarım buradaki linki kullanırsanız, linkimi kullandığınız için dört yüz seksen sekiz elmas ve yeni kayıt olduğunuz için de iki yüz elli elmas, totalde buraya yazmış olduğum gibi yedi yüz otuz sekiz elmas kazanabiliyorsunuz. Öncelikle bu linke tıklıyorsunuz dostlarım. Bu linki Discord sunucuma şu şekilde katılarak bir sunucu ekle kısmına Emre Belen yazarak herhangi bir şekilde büyük ya da küçük fark etmez dostlarım. Ugphone odasını buluyorsunuz. Videoda göstereceğim bütün linkler de vardı. Burada var dostlarım, haberiniz olsun. Buradaki referans linkimden giriş yapıyorsunuz. Hem size elmas veriyor dostlarım, hem de tanıtımını yaptığım için ekstradan ben de arkadaşlar buradan bir pay alıyorum. Haberiniz olsun. Destekleyen arkadaşlar şimdiden teşekkür ederim. Burada görmüş olduğunuz gibi dostlarım, kaydolmak için tek yapmanız gereken Google'la giriş yapmak veya Facebook'la giriş yapmak. İsterseniz denemek için herhangi bir e-postayla veya yeni oluşturduğunuz e-postayla bile giriş yapabilirsiniz dostlarım. Bu uygulamanın en sevdiğim özelliği de dostlarım, şimdi kayıt olduğunuzu varsayıyorum. Bu arada elmasları da ne yapabileceğinizi göstereceğim. Burada alacağınız dört yüz seksen sekiz elmas, yani totalde yedi yüz otuz sekiz elmas gerçekten çok yararlı dostlarım. Biraz sonra göstereceğim. Videonun tamamını izlemeyi unutmayın dostlarım. Sonradan bir şeyler kaçırdım deyip yorumlara yazmayalım lütfen. Şimdi bu uygulamanın en sevdiğim özelliği, sitesine girdiğimiz zaman dostlarım istersek Ugphone'un uzaktan bağlamamız için uygulamasını indirebiliyoruz ya da direkt olarak web client üzerinden açabiliyoruz dostlarım. Çok iyi. Herhangi bir şey indirmeden buradan uzaktan bağlanacağımız telefonları kontrol edebiliyoruz dostlarım. Ya da isterseniz burada görmüş olduğunuz Google Play üzerinden de telefonunuza indirebiliyorsunuz. beş yüz binde indirmesi var, haberiniz olsun. İsterseniz de telefonunuzu kurabilirsiniz ama şu anlık telefon kısmını göstermeyeceğim. Zaten bilgisayarda yaptığım ayarlar aynısı telefon içine geçerli dostlarım. Ama ben şu anlık web client üzerinden göstereceğim. Şu anlık benim linkimde kayıt olduğunuzu düşünerek devam ediyorum. Şimdi buradan kazandığınız elmaslarla ne yapabilirsiniz? Aldığınız üyeliği isterseniz dostlarım burada görmüş olduğunuz gibi doksan altı tane elmas vererek sekiz saat uzatabilirsiniz. Herhangi bir üyeliğinizi aldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi doksan altı elmas vererek sekiz saat uzatabilirsiniz. Veya direkt olarak şuradan çıkalım dostlarım. Satın alma kısmına geldiğimiz zaman üç tane V I P kısmı var dostlarım. C V I P on iki bizi bağlamıyor çünkü burada Roblox'u desteklemiyor. Roblox'u desteklemeyen kısmı kesinlikle almıyorsunuz dostlarım. Yoksa Roblox'u açamazsınız. Bizim şu anlık işimiz U V I P ile, çünkü isterseniz iki yüz elli elmasla bedava bir test yapabiliyorsunuz dostlarım. Uygulama içerisinde Roblox açabilirsiniz. Videoda yaptıklarımı tekrarlayabilirsiniz. Fark etmez dostlarım. dört saatlik bir test buradan ücretsiz olarak alabilirsiniz dostlarım. Ya da direkt olarak dostlarım şöyle bir şey yapmamız gerekirse de mesela otuz günlük bir üyelik alacağım diyorum dostlarım. Almanya üzerinden yirmi altı pingimiz oluyor arkadaşlar. En düşük ping neyse onu alın. Çok fazla yüksek pingleri alırsanız telefon üzerinde fazla oyun oynayamazsınız. Herhangi bir şey yapamazsınız. Haberiniz olsun. Çok fazla pingli yerden almayın. Genel olarak Amerika ve Almanya'yı seçebilirsiniz burada. Evet, burada otuz günlük üyeliğe tıkladığımız zaman dostlarım şu anlık dönüyor. Ödeme kısmı gelince hemen göstereceğim. Satın alma kısmına geldim dostlarım. Satın alma kısmına geldiğim zaman görmüş olduğunuz gibi iki yüz elli elması bir dolar kesinti yapıyor. Yani biz bunu alırken dostlarım bir dolar indirimle alıyoruz. Eğer benim promosyonumla kayıt olursanız zaten yedi yüz otuz sekiz adet elmas alabiliyorsunuz. Böylece iki dolar bile indirim alabilirsiniz. Şu anlık benim kullandığım ve uygun olan C V I P var. Ben C V I P kullanıyorum dostlarım. Çok daha uyguna denk geliyor. sekiz dolara satın alabiliyorsunuz dostlarım Amerikan kısmını. Almanya kısmı da on iki dolara falan denk geliyor. Ben şu anlık Almanya kısmını aldım dostlarım. Haberiniz olsun. Buradan satın alırken zaten bayağı bir indirim sağlıyor. Üyeliğimizi aldık diyelim. Üyeliğimizi şu anlık aldık dostlarım. Peki üyeliği aldıktan sonra ne yapabiliriz? Tesisat kısmına geliyoruz. Tesisat kısmına geldikten sonra görmüş olduğunuz gibi burada benim C V I P German yani Almanya'dan bağlanmış bir telefonum var. Şöyle hemen üstüne tıklıyoruz dostlarım bu telefonun. Telefonun üstüne tıkladığımız zaman burada Roblox'un ve AutoClicker'ım inek. Roblox'u indirmek için arkadaşlar Google Play'e giriyorsunuz. Google Play'de herhangi bir hesabınızı giriş yapabilirsiniz. Google Play hesabınızı giriyorsunuz. Sonrasında Roblox indiriyorsunuz. Bu kadar basit. AutoClicker'ı indirmek için de arkadaşlar burada Tool Center'ı var. Tool Center'a girip dostlarım buradan AutoClicker'ı indirebiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde Google Play falan girmiyor arkadaşlar. Buradan hızlıca AutoClicker'ı açabilirsiniz. Ekstradan da bir şey söylemek istiyorum. Haberiniz olsun. Şöyle bir kere daha geri yapmam gerekiyor onun içinde. Satın aldığınız üyeliklerde dostlarım U V I P'de iki tane Roblox hesabı açabiliyorsunuz. G V I P'de dört tane hesap açabiliyorsunuz. S V I P'de sekiz tane hesap açabiliyorsunuz. Ama bu hesapları direkt olarak açamıyorsunuz. Birkaç eklenti olması gerekiyor dostlarım. Bu eklentileri de nasıl indirebileceğiniz hakkındaki videolar YouTube'da bir sürü var. İsterseniz kontrol edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Yani C V I P'de dört tane hesap açabiliyorsunuz ve sadece ama sadece sekiz dolara denk geliyor. Almanya kısmı da on iki dolara denk geliyor bildiğim kadarıyla dostlarım. Tabii benim referansımı kullandığınız için iki dolarda indirim alıyorsunuz. on dolara otuz günlük üyelik almış oluyorsunuz. Yani üç yüz otuz T L'ye denk gelmiş oluyor. Ve burada dört tane hesap açabiliyorsunuz. dört tane hesap açabileceğiniz bir V P S yani uzaktan bağlanabileceğiniz bir sanal bilgisayarı bile kiralaması iki bin üç bin lirayı neredeyse tutuyor dostlarım. Ondan dolayı bu uygulamada genel olarak bayağı uyguna denk geliyor. Şimdi her şeyi indirdiğimize göre AutoClicker'ı bir açıyoruz dostlarım. Bazen reklam çıkabiliyor. Evet, burada Start'a basıyoruz ve birincisini seçiyoruz dostlarım. Start'a basıyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz ve Roblox'a giriyoruz. Bu arada burada telefon kullandığımız için bütün kontroller telefon üzerinden.
Telefon üzerinden olduğu için görmüş olduğunuz gibi mouse'umun üstüne basılı tutup da çeviriyorum. Kontroller bilgisayar kontrolü değil, haberiniz olsun. Unutmayın bunu arkadaşlar. Sonra niye çalıştıramıyorum, niye hareket ettiremiyorum demeyin. Buradan ben Pet Simulator doksan dokuza giriyorum çünkü Pet Simulator doksan dokuzda A F K atacağım. Evet dostlarım, şu anlık giriş yaptım. Auto Clicker'ım da şurada. Auto Clicker'ımı birazcık şöyle götürmem gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi kontroller telefon kontrolü olduğu için bilgisayarda oynaması birazcık zor. İsterseniz telefonunuza indirebilirsiniz başta söylediğim gibi. Kontroller şu şekilde arkadaşlar, basılı tutup götürüyorsunuz ama bununla bizim işimiz yok. Bizim gideceğimiz yer zaten en son bölge. İsterseniz hızlıca bir teleport alalım. Evet, şu an son bölgeye geldim arkadaşlar. Ve son bölgenin sonuncu bölgesine, evet ben de az önce unuttum bu arada. <laughs> Mouse'umun orta tuşunu kullandım ve aşağı sürükledim. Evet, bazen olabiliyor öyle şeyler arkadaşlar. iki yüz on dörde hızlıca gidelim. Evet, şu an iki yüz on dörde gittik arkadaşlar. Kontroller yürüme kontrol olduğu için şöyle gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani telefon kontrol olduğunu elli kere bastırıyorum ama e, ona bir şey yapamıyorum maalesef. Burada bayrağımızı atabiliriz. İsterseniz bayrakta kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz artık birkaç tane hile olduğu için insanlar hile kullanıyor bayrak falan atarken. Şu anlık burada çoğu izleyen arkadaş da böyle yapacağı için ben bunu anlatmıyorum arkadaşlar burada. Bayrağımızı normal bir şekilde atalım. Attıktan sonra arkadaşlar auto böyle çalıştırarak dostlarım görmüş olduğunuz gibi dostlarım şu anlık ekrana tıklıyor. Yani işlevini yapıyor dostlarım otomatik olarak. Petlerimizi böyle takıyoruz. Taktıktan sonra evet bitti arkadaşlar. Artık oyunumuz tamamen A F K atılabilir şekilde. Şu anlık üyeliğimiz bitene kadar hesabımız bu şekilde kalacak arkadaşlar. Hatta on iki K para kastı maşallah. Şimdiden kastıysa bu hesap galiba günlük bir yirmi otuz milyon kasar sadece gem olarak. Daha itemlerini söylemiyorum. elli milyonluk falan da item çıkar galiba. <laughs> Günlük yüz milyon çıkartır gibi. Her neyse dostlarım, şu anlık petlerin burada görmüş olduğunuz gibi bunları kırıyor. Kurulumları yaptıktan sonra istersen öyle bir tık geri yapıp da arkadaşlar diğer telefonlarınızda kontrol edebilirsiniz. Ben şu anlık bu telefondan çıktım. Hatta direkt olarak Ugphone'u kapatıyorum dostlarım. Şu anlık kapattım ve istersem gidip burada Minecraft oynarım, Roblox oynarım. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu anlık o telefonda o hesap çalışıyor. Peki tekrardan girmek istersem ne yapabilirim derseniz de tekrardan Ugphone'a giriyorsunuz. Tekrardan web client'e tıklıyorsunuz. Tek yapmanız gereken dostlarım tekrardan buraya tıklamak. Şu anlık ekran bu şekilde gözüküyor ama tekrardan üstüne tıkladığımız zaman hesabımız açık olarak gözükecek dostlarım. Bu şekilde oyunumuz sonsuza kadar burada açık duracak arkadaşlar. Tabi bazen oyuna güncelleme falan gelebiliyor. Bildiğiniz kadarıyla restart falan gelebiliyor. O yüzden restart falan geldiğinde de hesapları kontrol etmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz dostlarım. Böyle şeyler yaşanabiliyor kesinlikle. O bu uygulamanın sorunu değil. Onun dışında da arkadaşlar herhangi bir şekilde sorun yaşadığınız zaman da Ugphone'un Discord sunucusu var. İngilizce sohbetine yazabilirsiniz dostlarım destek almak için. Eğer ileride çok fazla Türk kullanıcısı olursa Türkiye için özel bir chat atacağını söyledi dostlarım şu anlık yetkili, haberiniz olsun. Şu anlık sadece İngilizce olarak destek alabiliyorsunuz ya da şurada görmüş olduğunuz dillerden de destek alabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşadığınız zaman çeviriden kontrol edebilirsiniz. Zaten YouTube'da bir sürü videolar var dostlarım. O yüzden kontrol edebilirsiniz YouTube'daki her videoyu da. Benim şu anlık gösterebileceklerim bu kadardı. Şu anlık bu hesap zaten otuz gün boyunca, hatta otuz altı günlük bir üyeliğim var. otuz altı gün boyunca burada duracak. Tabi güncelleme geldiği zaman tekrardan buraya koymam gerekecek. Ama tek bir şey söylemem gerekiyor. Şu anlık kurduğum auto clicker ekrana tıklıyor sadece ve bloklara tıklıyor. Bloklara tıkladığı zaman kırılabilir eşyalara tıklıyor. Böylece oyundan atmaması gerekiyor.
Benim mantığım yanlış olabilir. Bildiğim kadarıyla böyleydi en son. O yüzden siz yine de dostlarım eğer çalışmazsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Genel olarak böyleydi tanıtım dostlarım. Eğer aklınızda herhangi bir soru kaldıysa bildiğim kadarıyla yorumlar kısmından cevaplarım. Ya da direkt olarak dediğim gibi Discord sunucularına katılarak yardım alabilirsiniz. Tanıtımımız genel olarak böyleydi dostlarım. Ve isterseniz hızlıca önceki videoda yapmış olduğumuz çekilişin sonuçlarına geçelim. Evet dostlarım, ekranda görmüş olduğunuz arkadaşımız bizden bir tane Huge kazandı. Şimdi isterseniz Huge'sini göndermeye çalışalım. Arkadaşım Pet Simulator X'te bile Huge'si olmamış. Nasıl olmamış bilmiyorum. Canlı yayınları izlerseniz zaten dostlarım Huge kazanma hakkında bayağı bilgi veriyorum. O yüzden yayınlarıma katılmayı unutmayın. Şöyle birazcık düşük voleye vereceğim arkadaşlar. Evet, en düşük volelerden bir tanesini buldum. Huge Bison. Huge Huge'dir diye düşünüyorum. İsterseniz şöyle bir yollamaya çalışalım hızlısından. Evet, galiba yollayabildik dostumuza, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Diğer dostlarımız da şansını bence yitirmesinler. Her videodaki çekilişe katılın arkadaşlar. Katılması zaten çok basit. İsterseniz tabi Discord üzerindeki çekilişlere katılım sağlayabilirsiniz. Sunucu ekle kısmına Emre Belen yazıp katılım sağlayabilirsiniz. İsterseniz de açıklama kısmından da bulabilirsiniz Discord'umu arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izleyen dostlarımıza çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.